Yunanlar kokoreçi geçelim, iki yumurtayı bir kırmayı öğrensinler. Ondan sonra kokoreç yapmayı öğrensinler. Yani yüzmeyi çok iyi bilirler. Başka bir şey bilmiyorum yani. Kokoreç hakkında falan şey yapmasınlar. Boş yere bizim demesinler. O kokoreç bizim. Her şeye sahip çıkıyor. Muhtemelen her şeye sahip çıkıyor. Gece gelsin burayı görsünler. Nasıl sahip çıkılıyormuş görsün burada. Lezzet Türkiye'de. Bir numara Türkiye.
Yunanistan'ın tabii bazı e, girişimleri oldu bu konuda ama biraz sahip çıkmamız gerekiyor. Öyle düşünüyorum açıkçası. Kendine gel Yunanistan lütfen. <laughs> Bizim yemeğimiz bizim, biz sahip çıkarız. Siz başka şeylerle ilgilenin yani. <laughs> Kokoreç bizim.
Sakatatta zaten her türlü biz e, mübarek hayvan olduğu için her tarafından faydalanıyoruz zaten. Faydalandığımız için de yani kokoreç, kokoreç bize ait. Bize ait yani, kimseye vermeyiz yani. Made in Turkey yani. Ee, Yunanistan'la her zaman ticari ilişkilerimiz var. Ama onlar her yaptığımız şeyin sonuna bir kelime koyuyorlar. Değiştiriyorlar. Yunan kardeşlerimize de buradan selam söyleyelim. Gelsinler Türkiye'deki kokoreç tatsınlar.
Veriyoruz. Moralleri düzeliyor. Anından moralleri düzeliyor. Şekere, tansiyona, moral bozukluğuna özellikle, özellikle Yunanlara tavsiye ederiz. Buyurun.